Herkese merhabalar. Didim Akyeniköy'deyiz. Yeşiltepe'deyiz. Yeşiltepe'de sizlere bugün çok güzel bir villa tanıtmaya geldim arkadaşlar. Akyeniköy tepesini biliyorsunuz mevki olarak 700 metrekare arsa payları olan güzel kullanışlı villaların yapıldığı mevkideyiz. Burada 210 metrekare kullanım alanlı 4+1 zemin katta bir odası bulunan, tüm odalarında ebeveyn banyosu bulunan açık mutfaklı ayrı mutfak yapılmaya güzel bir malikane keyfinde bir villa arkadaşlar. Hemen giriş alanımızda güzel bir kapalı bir otopark alanımız var. Üst tarafı yapılmış. Bu tarafımızda da ufak bir kamelya alanımız var. 32 metrekarelik net bir kullanımlı havuz alanımız var. Villamızın tamamıyla diğer tarafları 60'a 120 seramiklerle yapılmış. Fiyatımız nedir? Fiyatımız 18 milyon. 18 milyon üzerinden de ciddi bir pazarlığımız vardır. Ciddi olan gelir burada bu villaya bakar görür. Mal sahibiyle birebir güzel bir pazarlık yaparız arkadaşlar. Yeşiltepe'de hemen Carrefour'ya yakın bir mevkideyiz. Giriş bölümündeyiz. Güzel villaların oluştuğu villadayız. Yan tarafta da yapılaşmalar olmuş. Bütün çevremizdeki komşularımız da villalarını yapmış arkadaşlar. İki katlı dubleks. Ön tarafında hemen bir pergole yapılmış. Bu tarafımızda mutfak alanımız var. Bu bölgede hemen salon alanımız var. Üst katta 3 odamız var. Üçünün de ebeveyn banyosu var. Zemin kattakinin de ebeveyn banyosu var arkadaşlar. Hemen havuz alanımızın arkasında da güzel bir pergole alanımız var. Otopark alanı çok güzel ve şık yapılmış. Böyle antrasit renkli kapatılmış ahşap bir çelik kapıdan oluşan bir giriş alanımız var arkadaşlar. Akyeniköy mevkiinde göze gelen mantıklı alabileceğimiz villalardan biri arkadaşlar. İnşaatı bitti, iskanı alındı. Hiçbir sorunu evrak şeyi yok. Villa içerisinde de bütün odalarımızda da klimalarımız var arkadaşlar. Yavaş yavaş şöyle bir arka tura doğru bakalım. Bakın işçilik güzel, ufak tefek eksikliklerimiz var. Bunlar da satış öncesi sizlere teslim edilip verilecek arkadaşlar. Net kullanım alanı olarak da 105 metrekare zemin katta, 105 metrede üst katta, toplamda 210 metrekare net kullanım alanımız var arkadaşlar. Burada böyle ufak bir depo veya ardiye alanı olarak yapabileceğiniz bir alanımız var. Kapalı olarak muhakkak ki sizin dışarıda villanızı eşyalandırdıktan sonra bambu takımları, masa takımları, şenzok takımları gibi olacaklar. Kış kısmına geldiğinizde eşyalarınızı muhafaza edebileceğiniz bir alan var. Buraya ufak bir kapatma yaptığınızda depo olarak kullanabilirsiniz. Bizim ön tarafta yeşil alanımız var. Diğer tarafları da böyle hem 60'a 120 seramiklerle, duvar tipi arasıyla da arkadaşlar mıcır taşlarla ve ağaç bitkilerle değerlendirmişler. Bu tarafı sabit beyaz yapmışlar. Diğer tarafları da işlemeli böyle gitmişler. Ağaçlarla böyle limon çamlarıyla gidiyoruz. Güzel bir villa, heybetli villa. Dış tarafına baktığımızda ön tarafında patlatma taş kullanmışlar. Yan taraflarında mineral çizgi soku kullanılmış ve tüm odalarında, tüm pimapenlerinde de otomatik panjuru bulunuyor arkadaşlar. Akşam hatta bir çekim yapabilseydik güzel olurdu. Böyle dış tarafında çok güzel bir aydınlatma sistemimiz var. Şimdi yavaş yavaş içeriye doğru girelim.
İçeride giriş alanında bizlere hemen güzel bir mutfak yapılmış tarzında böyle bir mutfak alanımız var. Hemen bu tarafımda, benim sol tarafımda salon, zemin kat odamız, ayrı bir lavabo WC ve ufak da bir böyle depo yapabileceğimiz bir alanımız var. Koridor alanımız da güzel arkadaşlar. Yaklaşık da 3,5-4 metrekarelik bir ana koridor alanımız var. İçeriye girelim. Salon atına hemen bir bakalım. Ön havuz alan tarafına doğru bakıyor. İnşaat aşaması devam ediyor. Ufak tefek eksiklerimiz var. Bunlar sizlere satış öncesi bitirilip teslim edilecek arkadaşlar. Buraya bir gizli bir şömine gelecek arkadaşlar. Burada bir şöminemiz olacak. Yan tarafında güzel bir TV tesisatımız var. Evin içerisinde de yaklaşık olarak bildiğim kadarıyla 4 tane Airfryer klimamız var. Klimalı halinde sizlere teslim edilecek. Yukarıda güzel bir tavan spottan yapılmış arkadaşlar. Kristal spotlarla oluşmuş güzel bir led ışıklı tavanımız var arkadaşlar. Yüksekliğimiz de iyi. Ön tarafımızda hemen böyle bir veranda alanımız var. Havuz alanında burada siz rahatlıkla burada bir masa takımınızı kurduğunuzda güzel bir vakit geçirebileceksiniz. Pergolesi de yapılmış sandviç ve plastik panellerden arkadaşlar. Salon metrekaremiz de güzel. Hemen buradan dilerseniz isterseniz bu bölümü kapatarak ayrı mutfak yapılmaya müsait. Ama bu şekilde de açık mutfak isteyenler için de kullanabileceğiniz bir mutfak alanımız var. Mutfağımız da gerçekten de güzel bir şekilde yapılmış. Böyle bu tarafa doğru döndüğümüzde L mutfak şeklinde ve hemen yan tarafımızda da buzdolabı ve mikrodalga alanımız var. Hemen şöyle baş böyle <clears throat> kiler dolabımız, üst kapaklarımız beyaz, siyah böyle bir çimstone tezgah. Aynı şekilde de ara tezgah yapılmış. Alt kapaklarla da beyaz oluşmuş. Siyah beyaz zaten hoş gösteriyor arkadaşlar. Yine havuz tarafına doğru bakıyoruz. Bulaşık makinesi alanımız, ev alanımız, güney cepheye doğru da bakan da böyle bir güzel bir cam alanımız var. Burası da davlumbaz ve ocak alanımız. Hemen şöyle bir ters döndüğümüzde de burada da X-Large buzdolabı alanımız var. Hemen buraya da bir fırın yerimiz. Yine burada da böyle bir kiler için dolap koyulmuş. Yan tarafa da böyle sebil koyabilmemiz için bir boşluk bırakılmış. Güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi zemin kattaki odalarımıza girmeden önce buradaki bir lavabo alanına bakalım. Şimdi burada bir misafirler için yine bir WC'miz var. Lavabomuz var. Hani ebeveyn banyomuzda yine banyomuz var ama buraya da yine bir duş bataryası konmuş. Hemen yan tarafa gidelim. Yan taraftaki odamıza bakalım. Emeklilik zamanlarında veya misafir gelmesi durumunda arkadaşlar gerçekten de zemin katta oda her zaman çok kullanışlı oluyor ve ihtiyaç duyuluyor. Misafiriniz geldi de üst katta siz onları rahatsız etmeden rahatlıkla alt katta misafir edebiliyorsunuz. Bakın tüm odalarımızda gerçekten de bolcana priz anahtarı ve TV tesisat alanı var. Her yerimizde de otomatik panjurlarımız da bulunmaktadır. Hemen şuraya bir giriş yapalım. Duş alanımıza.
Böyle çift renkli 60'a 120 seramikler kullanılmış. İç tarafı antrasit renkli, diğer tarafları da biraz daha koyu kullanılmış arkadaşlar. Güzel, hemen burada vitranın gömme rezervuarı. Burada bir aynalı Hilton lavabomuz, kapılarımız beyaz. Vallahi evimiz beyaz saray gibi. Şurada ufak bir yerimiz vardı. Buraya giriş yapmadık. Şöyle merdiven altı tarzında ama yine bir metrekaresi yüksek. İçeride ev eşyalarını kullanabileceğiniz bir derin, yani muhakkak ki ev hanımlarının sizlere ev temizliklerini saklayabileceği bir alan. Merdiven rengimiz çok güzel. Siyah renkte yapılmış, parla. Bu evimizin bir temizliği yapılmadı. Ufak tefek eksikleri de var ama biz sizlere çekimi yapmak için, hızlı bir satış yapmak için gelip sizlere hemen takdim etmek istedik. Şimdi buraya yukarı çıktığımızda bu balkon ayrı olarak tutulmuş. Yani bir kurutma odası tarzında buraya bir kurutma makinenizi koyup arkadaşlar buraya da bir kurutmalık çıkarıp rahatlıkla odaya bağlı olmayan bir balkon alanımız var. Geçen hafta da zaten sizlere şu evin sunumunu yapmıştık. Onun da fiyatı aynı değerde. Hangisini isterseniz bizler sizler için satmaya razıyız. Dediğimiz gibi bütün klimaların da buraya sizlere takılmış Airfryer klimamız var. 3 tanesi buradaydı. Bir tanesinin ünitesi de aşağı kısımda. Evet. Turumuza devam ediyoruz. Şimdi burada 3 odamız kaldı. Hemen zemin kattaki odanın üst tarafındayız. Aynı metrekarede aynı şekilde bir odamız var. Rahatlıkla da yine burada da çift kişilik bir başlık, TV tesisatımız, klimamız bulunmaktadır. Yine güney cepheye doğru bakıyoruz. Hemen buradan da böyle bir duş alanına doğru gidelim. Buranın da ufak tefek eksikleri var. Yine işte duş bataryaları ve havlu dolapları, lavaboları falan gelecek arkadaşlar. Burada da hemen böyle aç kapı için bir vasistas bir havalandırma camımız var. Yine antresit renkli 60'a 120 seramiklerimiz devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burası evimizin ana yatak odası olarak kullanabileceğimiz en geniş odalardan bir tane de açık balkonumuz bulunuyor. Ön tarafa doğru bakıyor. Hemen şu arada da giyinme odası tarzında bir girinti olmuşlar. Buraya rahatlıkla güzel bir şekilde böyle bir gardırop yaptırdığınızda böyle giyinme odası, hemen yan tarafında da küvetli bir ebeveyn banyomuz bulunmaktadır. Yatak başlığını bu şekilde ayarlanmışlar. Giyinme odamız tarzımız da yan tarafta. TV tesisat ve kat kaloriferimiz de kurulu arkadaşlar. Bir küvet alanımıza bakalım ebeveyn banyosuna. Şimdi elektrikler abone değişikliği olduğu için işlemi şu an yok. Ufak bir karartı gözükebilir. Böyle jacuzzi sistemli arkadaşlar bir duş başlığımız. Burada hemen vitranın gömme rezervuarı. Burada da hemen bir aynalı vitrin dolabımız. Havluna kadar her şey düşünülmüş, takılmış arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımızda Açık bir balkon alanımız var. Aşağı kattaki pergüle boyu boyunca arkadaşlar. Yeşiltepe'nin de böyle giriş kısmındayız. Güzel bir mühitteyiz. Yan tarafımızdaki villalarda bayağı bir oluşmuş yani. Rahat bir konu komşunun ilişkisinin olduğu bir mühitteyiz. Evet, diğer tarafa doğru geçelim. Evimizin son odasına doğru. Ev güzel, temizliği yapıldığında, ufak tefek eksikleri tamamlandığında göze daha çok hitap edecek. Hemen burada girer girmez yine bir ebeveyn banyosuyla bakalım. Evin içerisinde 4 tane banyo, WC, hatta 5 miydi? 5 tane olması lazım arkadaşlar. Yine böyle bir çift taraflı duşakabinimiz, Hilton lavabomuz, vitra gömme rezervuarımız, aynı tarzda seramiklerimiz kullanılmış ve hoş ve güzel olmuş. Zaten evimiz nizami şekilde aynı modülde aynı efektlerle kullanılmış ki boğucu ve sıkıcı olmamış. Evimizin son odası arkadaşlar. Üst katta 3 tane odamız vardı. Yatak başlığımızı bu şekilde değerlendirmişler. Arzu ederseniz de buraya bir gardırobunuzu, hemen TV ve klima tesisatımız da oradadır. Şimdi şöyle bir bakalım. Yine burada da otomatik panjurumuz diyor. Hemen Yeşiltepe'deyiz. Bakın çok güzel bir araç otopark muhafaza alanımız var. Yan taraftaki villayı görüyorsunuz. Şöyle gösterir misin bir? Bakın kişi orada otopark alanı olmadığı için çadır sistemi kurmuş. Onlar da aracı fazla uzun zaman çadırla kapattığınız zaman araç yanma durumları oluyor. Bu şekilde olduğu zaman araçlarımız daha iyi muhafaza ediliyor. Güzel bir kamelya alanımız var. Ön tarafta güzel bir yeşil alanımız var. Güzel yaya ve otopark alanı giriş alanımız var. Fiyatımız 718 milyon 700 metrekare arsa içerisinde net 210 metrekare kullanım alanımız var. 4+1 açık mutfaklı ama ayrı mutfak yapılmaya müsaittir. Bunun gelip alıcı satıcı bir pazarlık ettiğinde gerçekten de ciddi bir pazarlık yapılacak bir yerdir. Biz sunumumuzu yaptık. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.